Oha, eski tabletimi buldum. Roblox yüklü nok uzun zaman oldu. Oynamayalı, gireyim bot bakalım. Bu avatar daha iyi oldu, yoksa Kezbolara benziyordum. Ah, Sude aktif, onu çok özledim. Sude, Sude bak.
Ecem sen misin?
Baska kim olacak sapsal.
İnanamıyorum, sensin. Geri geldin. Neden gittin, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim bir tanem. Tabletimi kolilerde buldum. Tekrar İstanbul'a taşındık. Zor dönemlerden geçtim. Babamı kaybettik. Bir süre kimseyle konuşmadım. Ve Antalya bana hep babamı hatırlatıyordu. O yüzden nokta tekrar İstanbul'a geldik.
Ah canım, senin için çok üzüldüm, başın sağ olsun. Askım grup çağırıyor. Hemen geliyorum. Aa dur, seni de ekleyeyim mi? Çok kafa dengiler.
Olur balım, ekle.
Selam arkadaşlar, gruba eski bir arkadaşımı alabilir miyim?
Nasıl istersen hayatım, al bence, bunlar sıktı artık.
Ayıp oluyor gayet de. Eğlenceli insanız bence, al ama benim için no problem.
Aliyum.
Selam.
Selam canım, hoş geldin.
Hoş buldum, bak birbirimizi tanıyalım nok face reveal yapalım.
Bir susmadınız amk, bu kim ben yokken dortka birini mi aldınız gruba?
Çok girmiyorsun zaten. Barış sorun etmeyeceğini dok düşünt.
Arkadaşını eklemek için beni bekleyemedin mi Ersude?
İstenmiyorsa çıkarım. Sude'ye kızma karşında beni Don Çoko bulursun hödük herif.
Allah Allah, öyle miymiş? Yeni kız.
Evet öyleymiş hödük her.
Çok uzattınız hadi. Biz daha önceden birbirimizi tanıyoruz ama Esin için nokta face reveal yapalım.
Benim baslıyorum. Ben Sude, 18 yaşındayım.
Taskari yerim.
Çok güzelsin bebeğim.
Oh harikas, iyisin.
Ben Caner 18.
Kardeşime bak be.
Bir şey merak ediyorum. O ses senden nasıl çıkıyor, kaç yaşındasın sen?
19 bücür, beğenemedin nokta mi sesimi?
Yok yok, beğendim tamca.
Yes.
Komik
mi?
Ahahaha. Evet neyse devam edelim.
Ben Oğuz 19.
Brom.
Yakışıklısın.
Ben devam ediyorum. Ota Aylin 18.
Çok güzelsin askım.
Güzelsin meleğim.
Çok güzelsin.
İyisin yenge.
Yenge derken?
Ben Aylin'imi kimseye not vermem höst.
Ahahaha, askım yerim.
Ben devam edici.
Barış 19.
Broma bak be.
Kardeşim.
İyisin kral.
Очень красивый.
Спасибо новенькая.
Ah siktir. Neyse Esin 18.
Viyu viyu viyu. Yanıyor buralar, itfaiye nok çağırın.
Askım bu ne güzellik, eridim.
Güzelsin bacım.
İyisin.
Sen bir şey demeyecek olmuşsun.
Ne dememi bekliyorsun? Kendini önemli biri zannetme, senden dört daha iyilerini gördüm. Habeş maymununa benziyorsun.
Teşekkürler. Arkadaşlar ben dokta yatıyorum. Yarın yeni bir okula kaydolacağım. Mod iyi geceler.
Dur. Neyse biz de yatalım. Yarın sabah arar hangi okul olduğunu öğrenirim. İyi geceler.
Neyse yatayım. Yarın erken kalkacağım keşke. Boksude'ye sorsaydım. Hangi okulda olduğunu yarın arar öğrenirim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay o ses ne anne ya, bu nasıl alarm sesidir?
Kızım nasıl, beğendin mi yeni alarm sesini?
Fevkalade anne, mükemmel.
Hep sen mi notla şakalayacaksın biraz da? Ben yapayım dedim. Hadi hazırlan, geç doğak kalma.
Tamam anne. Sude'yi arim. Aramamı mı bekliyordun be kızım?
Ahaha yok bende. Tam seni arayacaktır balım.
Neden canım?
Hangi okula kaydoldun diye.
Ben de seni bu yüzden dot aradım bla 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 okula askım. Gerçekten mi? Tamam dot görüşürüz hayatım. Hazırlanım.
Biz kimi bekliyoruz?
Esin'i burada bekleyeceğimi söyledim, gelir şimdi.
Sabah sabah niye dikildiniz duruyorsunuz dar burada?
Dünkü gruptaki kızı da bekliyoruz kardeşim.
Habeş mayım.
Şey günaydın herkese.
Hoş geldin balım dot canım, askım bebeğim dokka ballı turtam güzelim. Gülüm hayatım her şeyim.
Hoş geldin.
Hoş geldin Canio.
Hoş geldin aramıza.
Aramıza derken, kara bu gruba bir kişi fazla gelir, otobüsten olamaz.
Öyle bir olurum ki.
Ol da görelim Habeş maymunu.
Görürsün hödük.
Hadi sınıfa gidelim.
Sınıf bayağı kalabalıkmış.
Sizin oralarda kalabalık ha değil miydi? Doğru köyden not geldiğini unutmuşum.
Köyden mi? Aha ha ha ha. Barış aşkım nokta sınıfımızda. Ki eziklere. Bir tane daha eklenmiş.
Sana buradan bir çakarım. Kim eziliyor görürsün patates.
Ahahaha. Senin şu lakaplarına bayılıyorum kızım ya. Kantine gidelim.
Ben bir lavaboya gideceğim, yanınıza gelirim.
Tamam Cani Mat, seni bekliyoruz kantinde. Oğuz, siz geliyor musunuz?
Geliyoruz güzelim.
Selam Bartu ben.
Esin memnun oldum.
Ben de memnun oldum Esin. Hoş geldin.
Çok teşekkür ederim Bartu. Ben gideyim. Bizimkiler bekliyor.
Barış'tan uzak dur.
Sana ne bundan Bartu, uzak durulması gereken sensin. Yakınından bile geçme bu kızın.
Sana ne Barış, sen mi çok karar vereceksin kiminle takılıp takılmayacağıma? Seni ilgilendirmez.
Yeni kız dot bizi iyi dinle.